Evet Selin, ne yapıyorsun? Mutlu musun? Biraları götürdün ha? Aşkitom. Evet, şu anda Koray Cenan'ın muhteşem barbeküsündeyiz. Nurşen Oral mangalı ele geçirdi. Pirzola yok. Evet, Koray Cenan'a şu anda şikayetler geliyor. Şikayetler başladı. Bir şikayet var galiba. Evet, şikayetleri alalım. Pirzola yok. Pirzola yok.
Bak bak.
Evet. Ustanın ustası be. Kokoreç ustası. Şu anda tak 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 sesleri duyalım. Tık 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 tak tak tak. Vay yavrum vay. Aileden kokoreççi. Aileden kokoreççi. Şapkanı yesinler.
Köfteyi verebilir mi şeye? Köfte yiyor mu? Ha?
Doğum günü annesi.
Hayır, o sade olan.
Evet, burada masamız donatıldı.
Ver, kolaya köfte ver.
Her şeyimiz çok fazla. Gördüğünüz gibi. Akrabalar burada. Şükrü Cenan burada. Baş köşede. Müge. Müge çok mutlu. Evet, usta kokoreççi Koray kesmeye başladı. Kesmeye başladı. Vay yavrum vay. Vay yavrum vay. Tavukları bıraktı gitti mi teyze?
Ya <laughs> sorma.
<laughs> Öyle bıraktı gitti. Yavaş pişsin diye. Evet. Cenk ele aldı mangalı. Ustaların ustası Koray.